Ben videoyu başlattım zaten. Evet.
Kronometreyi başlatalım Toprak.
Başlattım.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Başladı.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Şey, üst parkur yapacağım mı aslında?
Ben mi? Ben yapmam herhalde.
Şey, normal kıyafet giydirelim. Recep buna. Buna da normal giydirelim.
Normal kıyafet giydirelim abi.
Buna giydirelim ha.
Bitir de baba.
En son. Çıkarsa bitireceğiz zaten.
Sadece şey.
O atlıyor bu.
<laughs>
Allah.
Müge çok iyi gidiyorsun.
Şey için tamam.
Evet.
Zor oluyor.
Anne boynum ağrıyor.
Yorucu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Daha.
Oo abla çıkıyor ya. <laughs>
Mikrofon.
Zile basınca mı bitiriyoruz?
Aynen abi, koyun çalını çalmamız lazım.
Koyun.
Evet. Bir dakika on iki saniye.
Çapraz çapraz çıkıyorlar. Gidiyor.
Şu açıdan alalım.
Zile basınca mı ben şey yapacağım? Zile basınca mı ben
Evet, evet. Orada.
Oho.
Tamam zile abla. <laughs> Zile vurduğun anda tamam.
Tamam. Kafanın arkasında. Tamam. Kronometreye bakıyoruz. Durdurdun mu?
bir dakika elli üç saniye alalım şöyle.
bir dakika elli üç saniye.
Evet.
Tamam, inebilirsin. Kontrollü bir şekilde.
At kendini.
Kendini evet.
İnme. Tam ortana at.
İnmeyecek, atlanacak.
Atla. Atlayamam. Atlayamam. Atla atla. Atla.
Bak dur bak, des- destek geldi bak.
Abi deli misin?
Bırak bırak.
Kendinizi bırakın. Kendinizi bırakın.
Heh.
Ben tutuyorum sizi.
Allah
Gördün mü?
Atlaması sıkıntı ya. Evet.
Alalım.
Atlamak daha korkunç.
Evet. Evet. Şuna bak, nerede yetiştin sen ya?
Nereden buldun tokattan seni falan? <laughs> Ne işin var Karabük'te senin?
Mağaradan ne zaman çıktın doğru söyle.
Kaptan mağara adamı geliyor.
Tamam tamam sen yaparsın.
Anne nereye gidiyor?
Anne gitti.
Bak anne.
Gülçin güzel çıkıyor. İnişin nasıl olacak?
Hadi hızlı biraz. Hadi.
Oo, çıktı bile ki. Yarısı bitti.
Nereye koyacağımı şaşırdım ya.
Çok şu an çok süre kaybetti.
Evet evet orada bir şey var.
Evet, daha elli saniye oldu.
Zorlanıyoruz orada nereye koyacağını. Geçecek ya sen.
Hadi. Boşanma sebebi bak.
Ayıp ya. Bu kadar bir insanın üstüne gidilmez.
on beş metre kaldı hadi.
Oo hadi. Vur çana hadi.
Anne seni geçti.
Beni geçsin tabii.
Daha geçemedi.
Az kaldı.
Ay, ayakları çarptı duruyor.
Kaldı canım.
Hadi az kaldı hadi.
<laughs> Tamam vur vur.
Hadi hadi sen.
Yukarı yeşile. Az daha yukarı evet.
Evet süre.
bir kırk.
otuz beş, otuz beş, otuz, otuz yedi.
bir kırk bir.
Şu alalım şöyle.
Tamam.
otuz yedi.
Şöyle alayım.
Ben dört saniye geç durdum.
Hadi bakalım.
Gülçin kontrollü şekilde at kendine.
Geç bastı. Tamam. bir kırk diyelim.
Atla.
Tutabilirim ben.
Atla.
Tutuyorlar. Ha, tutuyorlar tutuyorlar.
Atla. Atla. Evet.
Atla.
Ge- geriye doğru at.
Atla. Helal lan sana. Tam dağcı, dağcı olacak kadın.
Önünüzü alın.
Ön, Müge önüne al istersen şeyi. Heh.
Kapat.
Saniyemizi başlattık.
Bak bak. Ortada.
Sen buradan hiç gitmedin değil mi?
E ben çıkmadım buraya. Abla kolayını buldu bak ortadan gidiyor.
Tabii ben de dün öyle gittim. Evet. Önce birini. Onu öbür tarafa takıyorsun abla. Ondan sonra öbürünü. Uza- uzanır uzanır.
Uzanır. Çıkarmayın. Çıkarmayın.
O uzanır. Güvenlik amaçlı. Alttan çek şimdi. Şey yok. Alt kilitlendi mi?
Orada yeşile de basın.
Tamam.
Yeşille siyah beraber basıyorsunuz.
Buralara durdurayım mı?
Yo. Devam.
Üstten.
Al.
Aynen.
<laughs>
Bak ben şey verdim. Tüyo verdim. Süre işliyor.
Koş koş.
Hızlandı.
Süreyi merak ediyorum ya. Ben durdurdum videoyu, devam ettim. Şimdi en zor yere geliyor ama. Orada bana üstten tutmak yasak dediler.
Ha.
<laughs> Vallahi.
Normalde şeyden tutup gitse daha iyi hızlı gider ya.
Neyden? Evet. En, en tehlikelisi.
En zor. Süremiz nerede? Süremizi gönderin. <laughs> Tamam, oradan söyleyin süreyi. Evet.
Anne şimdi sen aşağı gel.
Süre.
Kaç kaç dakika?
üç, üç on bir. Çok önüme geliyor ya.
Birinci aşama tamamlandı.
O ne lan, nasıl hızlı attın onları?
O hızlı gidiyor.
Kolay.
Ha çok zor be.
Bayağı hızlı ama.
Çok zor diyorsun ama hızlı gidiyorsun.
Oğlum diğer taraflara geldim sadece onlar zor.
Hızlı yaşayan genç ölür bak.
He. Koruyucudan tutsunlar istiyorlar değil mi?
Hı hı. Ama o daha zor.
Güven vermez ki.
Daha zor. Evet. Son iki ve nefes kesen.
Geldik zurnanın zor dediği yere, burayı nasıl yapacağız şimdi? Ha burası çok zor.
Zor değil, zor değil hemen.
Oğlum zor ne zor. E şurada nasıl geçeceğiz?
Onu bilmiyorum.
Kırmızıyı tut, kırmızıyı. Üstü tut.
Hayır.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Süre. Süre. Oh. Hadi. Kaybedeceksin herhalde. Hadi.
Ya. Yaptırma, kazanmak kaybetmek ne olacak ya? Kaybedersem. Tabii kaybedersem o da
La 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 la.
Ne olacak şimdi?
Hadi ya. Biz seni boşuna mı aldık?
Oldu.
Sabah ben bulaşıkları boşuna mı yıkadım?
Sen alışıksın her sabah.
üç yirmi kaybetti.
Ka kaybetti.
At ayağını at, ona basma, bırak.
Bir bir oldu.
üç otuz diyelim.
Evet, süre.
üç
Süre.
üç otuz.
Süreyi söyleyin.
Hadi anne git bırak.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.